Ve uzandığı ilk telefonla fatihlerine emirler yağdıracak.
Bu dinlemelerin tamamı yasal.
Defa susmasını öğren. Sus, söyleyeceğim.
Merhaba sayın seyirciler, Yeni Günde Gündem'den sizleri saygıyla selamlıyoruz. Evet, Yeni Günde Gündem'in bugünkü konuğu Sayın Gökçe Kesikciler Buğday. Gökçe Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bu güzel hanım kim derseniz Çeştop Başkan Yardımcısı.
Evet.
Evet, turizmcilik. Şu anda da İzmir'de Travel Turkey diye bir organizasyonumuz var.
Fuarımız. Evet.
Önce şu Travel Turkey'den bahsedelim.
Tabii.
Daha doğrusu daha sonra sizi tanıyalım da önce şundan bahsedelim. Çünkü gündemdeki olan bir şey.
Tabii, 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 tabii.
Nedir Travel Turkey? Neler amaçlanıyor?
Tabii.
Siz neler bekliyorsunuz? Neden oradasınız?
Hı hı.
Evet.
Travel Turkey aslında geçmişine bakarsak çok eski bir fuar değil, yeni bir fuar. Yaklaşık tahminen herhalde 2006 ya da 2007 yılında başlamıştı. Yanlış söylemeyeyim. Yani geçmişi 7-8 senelik bir geçmişi var ama çok efektif bir fuar olmaya başladı. Çünkü bizim tabii Travel Turkey'den önce İstanbul'da fuarlarımız olurdu. Bir de turizmde malum uluslararası bazı fuarlar var. Bunlar Almanya'da, Berlin'de olur, Londra'da olur. Dolayısıyla İzmir'de böyle bir fuarın olması bana göre hem stratejik anlamda çok önem taşıyor, hem de bütün turizmcilerin burada bir buluşma noktası oluyor bu. En önemli nokta o. Acentacılar, otelciler, otel sahipleri bu fuarlarda hem birbirlerini görüyorlar hem de işle ilgili kontratları yapıyorlar.
Hı hı.
İzmir Fuarı bu anlamda bence çok önemli. Çünkü malum İstanbul'da da bir turizm fuarımız var. Hatta uzun yıllar tartışılmıştı. İstanbul'da bir fuar var iken neden İzmir'de de bir fuar var diye.
İzmir'in
Ama bunu söyleyenler şunu unutuyorlardı ki aslında turizmin ilk başlangıç noktaları yıllar öncesinde İzmir'e, Çeşme'ye, bu kıyılara dayanıyor. Ama tabii daha sonraki yıllarda Antalya'nın, Bodrum'un, belli bölgelerin çok hızla ve güzel bir şekilde büyümesi ve otelciliğin oralarda tur operatörü anlamında da çok yoğun bir şekilde yapılması sebebiyle İzmir biraz bu anlamda geride kalmıştı. Bana göre bu sene özellikle İzmir Fuarı'na hem iç pazardan hem dış pazardan güzel katılım var. O İstanbullu, Antalyalı acentacıları sıklıkla gördüm. Bu çok güzel bir şey. Bir de tabii şimdi eskiye nazaran fuarların tarihleri biraz daha öne alınmaya başlandı. Eskiden bir sene biliyorsunuz öncesinin kontratları en az 6 ay öncesinden yapılırdı. Malum Nisan'da Mayıs'ta sezon açılıyor otellerde. Dolayısıyla Kasım Aralık ayları aslında bu fuarın tarihi için çok uygun bir zamanlama. Çünkü Ocak, Şubat ve Mart'a kalındığı zaman artık zaman geç oluyor.
Geç kalındı.
Çoğu acentacı, otelci kontratlarını yapmış, hatta satışlar başlamış oluyor. Bana göre o anlamda da İzmir Fuarı hem zamanlama açısından hem de bölgesel açıdan çok doğru bir noktada.
Evet, yıllar önce İsviçre'de bir bayanla karşılaştım. Rus prenseslerinden birisiymiş tabii. Tabii 90-87 yaşlarının üzerinde.
Evet.
İzmir'den geldiğimi duyunca bana şöyle bir baktı. Şöyle bir hayranlıkla baktı ama şöyle, ben de bana hayran oldu sandım.
Ne güzel.
Prenses bana hayran oldu deyince sonra dedi ki ben dedi İzmir deyince Çeşme aklıma geliyor dedi.
Evet.
Çeşme'de de o kumsalı hayal ediyorum. O kumsalın üzerinde yatınca kendimi dedi Afrodit gibi hissediyorum dedi.
Evet, çok doğru.
Şimdi Çeşme'ye dönelim.
Çeşit, evet.
Gerçekten Çeşme insanlara bu duyguyu veriyor.
Evet.
Ama buna rağmen diyorsunuz ki İzmir'i geçti bazı bölgeler, Antalya gibi yerler.
Şöyle, ben tabii gerçek bir İzmirli olarak uzun yıllarda Antalya'da çalıştıktan sonra İzmir'e, memleketime döndüm. Profesyonel açıdan çok doğru bir karar olmayabilir ama gönül bağı açısından benim açımdan çok doğru bir karardı.
Hı hı.
Çünkü Antalya ve İstanbul'da yapılan turizm hem hacim anlamında hem profesyonellik anlamında hem de tur operatörü otelci çalışması anlamında çok farklı. Yani orada profesyonel bir lig var, öyle söyleyeyim. Çeşme ama olağanüstü bir bölge. Aslında İzmir'de dünyada marka olabilecek her türlü özelliğe sahip bir şehir. Çeşme'de bana göre bir Côte d'Azur gibi, bir Nice gibi, yani A plus misafire hitap edecek.
Hı hı.
Oksijeni, yeme içme çeşitliliği, kumsalı, her şeyiyle çok farklı bir bölge ama malum her şeydeki en önemli nokta pazarlama. Yani siz bir bölgeyi iyi pazarladığınızda o bölge markalaşıyor. Şimdi bugün bakarsak Çeşme'nin isim olarak son dönemlerde biraz ön plana çıkmaya başladığını görüyoruz. Ağırlıklı iç pazarda. Alaçatı keza öyle. Çok ciddi bir pazarlama rüzgarı var.
Evet.
Tabii bunun işte dediğim gibi pek çok önemli altında neden var. Birincisi gerçek bir gurme noktası olmaya başladı bölgemiz. Ege'nin bütün özelliklerini taşıyor. Gelen misafir şık restoranlara gidiyor, balık yiyor, farklı ve şık lezzetleri tadabiliyor. Bunun haricinde yine söyleyeceğim. Bence Dünyadaki en güzel denize sahip bölge diyebilirim. Yani çok abartılı oldu diyeceksiniz belki ama Amerika hariç Avrupa'nın neredeyse tamamını, Uzak Doğu'yu görmüş birisi olarak yani inanılmaz güzel bir denizimiz var. Tabii ki Türkiye'nin pek çok yerinde güzel deniz var. Ama bugün Antalya, eski memleketim diyeyim ama Antalya'ya gittiğiniz zaman iklim özellikleri bizimki kadar güzel değildir. Antalya'da çok güzel oteller var. Çok şık bir servis var. Ama denize bu kadar güzel denize giremezsiniz. Hava yapış yapış nemdir yazın.
Evet.
Yani bu hani şey değil, gerçekleri söylüyorum. Çeşme'de yazın püfür püfür oturuyoruz. Gerçekten çok güzel yeme içme noktaları var. Çok güzel plajları var. Yani bizim orada farklı bir konsept var. Bunu ön plana çıkarmalı.
Peki niye çok güzel şeyler söylüyorsunuz da yağımız var, şekerimiz var, unumuz var, her şeyimiz var.
Evet. <laughs>
Her şeyimiz çok güzel gerçekten. İş helva yapmaya gelince birileri bizden çok daha güzel helva yapıyor.
Yo, helva yapmaya gelince değil. Bakın bu şeyle alakalı. Yine ekonomik güçle alakalı her şey. Şimdi Antalya'ya baktığınız zaman yüzlerce 5 yıldızlı otel var. İstanbul profesyonel bir turizm noktası. Bütün dünya tanıyor.
Hı hı.
Bodrum inanılmaz büyüdü. Bakın buralara baktığımız zaman şeyi de görüyoruz. Yani belli bir yatak kapasitesinin üstüne çıktığı zaman da bölgeler farklı bir destinasyon oluyorlar. Şimdi Çeşme bu noktada işte çeliştiğimiz yerlere geliyoruz. Çeşme biraz daha büyümeli, gelişmeli ama biz bunu şunu kastetmiyoruz. Hep yanlış anlaşılıyor. Şimdi bölgede 7-8 tane 5 yıldızlı otel var. Bu 7-8 otel 50 olsun 100 olsun demiyoruz. Biz diyoruz ki bu 7-8 otel daha kaliteli büyüyerek 20 olsun 30 olsun. Ama bu kapasite artmadığı müddetçe biz sadece iç pazar turizmine hizmet veren dar bir bölge olarak kalacağız. Yani yatak sayısının artması şart. Bununla paralel dış pazardan da hani her şey dahil değil ama A plus misafire hitap edecek şık, düzgün misafiri de bu bölgeye getirebilmemiz lazım. Yani bir İsviçreli, bir Alman, bir Amerikalı gelmez mi Çeşme'ye? Gelir. Ama işte bölgesel çeşitlilikleri de arttırmak lazım. Nedir? İşte bizim oraya gelen misafir 3 gün sörf yapabilir. İşte 2 gün şunu yapabilir. Yani biraz o çeşidi bollaştırmak gerekiyor.
Peki dediniz ki 20-30 tane böyle bir büyük otel olması gerekiyor.
Tabii yani.
Peki arz talep dengesini düşündünüz mü bu konuda?
Hayır yani tabii ki işte şunu söylemeye çalışıyorum.
Talep var mı yani?
Bakın bugün yabancı tur operatörü bölgeden oda alamazsa bölgeye girmiyor.
Evet.
Bizimle çalışmayan tonlarca Antalya'da, Bodrum'da çalışan tur operatörleri var. Bunların kaliteli müşterisi de var. Ama o uçak inmediği zaman bize misafir gelmiyor. Yani işte bunların hepsi hani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan diye zincirleme reaksiyonlar.
Şu açıdan sordum, sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah.
Dün yine bir turizmci arkadaşımız vardı Bodrum'dan.
Bizde arz çok fazla var. Arz karşısındaki arzın çoğalmasındaki talebi alamıyoruz dedi. Talep yok dedi, bu kadar dedi. O açıdan sordum, 20-30 tane oteli.
Şimdi aslında hayır, şöyle söyleyeyim, bakın, oteller geldiği zaman ki onlar da muhakkak marka isimler olacaktır. Onlar da kendi pazarlamalarını yapacaklar. Yine söyleyeceğim, tur operatörleri de aslında bölgeden oda almak için açlar ama biz onlara oda veremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim Çeşme'deki kapasitemiz 4-5 ay, 6 ayla sınırlı ve iç pazar ağırlıklı olduğu için bölünemiyor sezon. Yani sezonu daha fazla yaymamız gerekiyor, uzatmamız gerekiyor ve çeşitlendirmemiz gerekiyor. Bunun için de oda sayımızın artması gerekiyor, kaliteli oda sayısının, yani 5 yıldız ve üzeri A plus misafire hitap edecek oda sayısının artması gerekiyor.
Peki 6 aylık turizm sezonunu daha da genişletme olanağı var mı Çeşme'de?
Tabii ki var.
8 aya, 9 aya, hatta 12 aya yayabilme.
Tabii ki var. Bakın, Çeşme'nin nesi var? Her şeyi var. Artı bir de en büyük önemli nokta termal suyu var.
Hı hı.
Bugün Afyon bölgesi normal bir sahili olmayan bir bölge değil mi? Orada da nefis kaliteli bir su çıkıyor.
Evet.
Çeşme'de o sudan çok daha iyi özelliklere sahip bir su var. Yani kadın rahatsızlıklarına iyi gelen, cilt rahatsızlıklarına iyi gelen, romatizma, pek çok böyle 30-40 çeşit hastalığa iyi gelen bir termal su var. Ve bu su deniz kenarında çıkıyor. Aslında bu inanılmaz bir nokta. Hatta denizin içinde kaynıyor. Yani biz burada mesela bir termal kür merkezi ile ilgili yıllardır başkanımız, Veysi Başkan, hem bakanlığa gidiyor, pek çok noktadan burada bir kür merkezi oluşturmaya çalışıyoruz.
Ilıca'da özellikle.
Neden? Çünkü kışın da bu otellerimiz yabancı misafire termal hizmet verebilir. Bu da çok güzel bir opsiyon.
Turizm sezonunu böylece uzatırız diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Çok alternatif var.
Evet, Travel Turkey'den başladık. Çeşme'ye gittik. Çeştop.
Evet.
Çeştop ne bekliyor bu Travel Turkey'de?
Valla biz Çeşme Otelciler Birliği'yiz. Biz üstümüze düşen her türlü görevi Çeşme adına yapmak istiyoruz. Neden? Çünkü burada da en önemli şey, yine söyleyeceğim, tanıtım.
Hı hı.
Birebir hem misafirlerle hem de tur operatörleri ve acentacılarla birebir görüşmeler. Bu fuarların en güzel noktası da bu insanları bir arada burada buluşturması. Biz de bölgemizi tanıtıyoruz bu fuarda, Çeşme bölgesini. Bu Çeştop'a dahil olan birçok otelimiz var. 5 yıldız, 4 yıldız, 3 yıldız butik oteller.
Evet.
Her birinin otel sahipleri veya otel müdürleri, temsilcileri bu standlarda yer alıyor, görev yapıyoruz. Ve bölgemizi tanıtıyoruz. Yani maksadımız bu.
Biraz turizmin dışına çıkacağım.
Çeşme'de şu anda inşaatlarla ilgili bir sorun var. Özellikle TOKİ'nin gelmesiyle ilgili.
Evet.
Turizmciler ne düşünüyor bu konuda?
<laughs> Evet.
TOKİ konutlarıyla ilgili.
Yani o konuda aslında ben çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama bu tür konutların tabii bölgelerden bir hayli uzak noktalarda konumlandırılması lazım.
Hı hı.
Şunu unutmamak lazım ki Çeşme gibi, Bodrum gibi, Antalya gibi turizmin yoğun olduğu bölgelerde bir de çalışana ihtiyaç var. En büyük zorunluluğumuz bu ve bizim bu konuda hep bir sıkıntımız var. Personel bulmakta, kaliteli personel bulmakta, çalışan bulmakta zorlanıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında tabii ki yine söylüyorum, bölgenin içerisinde olmamakla birlikte biraz dışında sosyal konutlar olması bu tür insanlara da konaklama imkanı sağlayacak. İhtiyacı olan halka yine konaklama imkanı sağlayacak. O yüzden o noktada hani politik veya siyasi bir görüş yerine şunu söylemeyi tercih ediyorum. Personele, çalışana ihtiyacımız var ama tabii ki şehrin önemli noktaları, yani turizme ayrılmış noktaların da bu maksatla kullanılması gerekiyor.
Olmaz.
Evet, o noktalarda olmaması gerekiyor.
Evet. Peki personelden bahsettiniz. Yeterli personel bulabiliyor musunuz? Onları istihdam edebiliyor musunuz? Daha sonra oteller kapandıktan sonra bu personel ne yapıyor?
İşte orada en büyük sıkıntıyı yaşıyoruz. Çünkü dediğim gibi 12 ay çalışsa tesislerimiz, o zaman içerideki hem hizmetin kalitesi hem de personel açısından süreklilik devamı olacak.
Hı hı.
12 ay çalışan tesiste hem personel mutlu çalışıyor hem daimi olduğu için daha farklı bir performans sergiliyor. Bu da yine birbiriyle bağlantılı bir süreç. Bizim ağırlıklı Nisan'la Ekim arasında yoğun olan bir sezonumuz var. O periyotta da ya İzmir civarından ya Manisa'dan, o bölgelerden ya servislerle gidip gelmek suretiyle ya da otelin lojmanlarında konaklamak suretiyle personel buluyoruz ama bu konu her zaman sıkıntılıdır biraz.
Bir külfet tabii değil mi oteller için?
Yetiştirirsiniz, eğitirsiniz, belli bir noktaya gelir, başka bir yere transfer olurlar ama bu da böyle bir süreç, doğal bir süreç.
Evet. Okulumuz da var herhalde Çeşme değil mi?
Tabii tabii, turizm okulumuz var.
Turizm üzerine. Okul yeterli personel gönderemiyor mu?
Okul aslında güzel çünkü hem güzel ahçı yetiştiriyor hem katlara eleman yetiştiriyor.
Yetiştiremiyor mu? Hı hı.
Bütün departmanlar için orada öğrenciler bizlerde staj yapıyorlar büyük otellerde. Biz de her sezonda oradan mutlaka belli personeli, belli öğrencileri alıp istihdam ediyoruz ki hem işi öğrensinler hem de ilerleyen dönemlerde onların içinden öne çıkanları otellerimizde görevlendiriyoruz. O açıdan otel Okul çok faydalı tabii.
Evet, süremiz de kısıtlı aslında. Ben yine de tersten başladım işe aslında. Peki Gökçe Hanım kimdir?
<laughs> Ben İzmirliyim, Karşıyakalıyım. Yaklaşık <laughs> ama o sonradan çalışma hayatının içerisinde oldu.
Birazcık da Antalyalıyım dediniz biraz önce.
Üniversite sonrasında İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum. Koç grubuna ait Divan Otellerinde Antalya'da 10 sene görev yaptım. Çok da keyifle, çok güzel pozisyonlarda. Sonra 2005 yılında Ontur Otelleri, Sayın Ahmet Onur'dan gelen bir teklifle Ontur Otellerinin başına geçtim. İzmir ve Çeşme. 5 sene orada, sonra 3 sene Alaçatı'da yine Solta Otel'in başındaydım. Şimdi de 2 senedir 5 yıldızlı çok şık bir proje var Alaçatı'da, onun başındayım. Evet.
Evet, lisanla ilgili bir okuldan çıktınız ve turizmcilikte karar kıldınız.
Evet, İngiliz dili. Evet, İngiliz dili.
Nasıl oldu o geçiş öyle?
Şöyle, aslında ben tabii İzmir'de Çamlıaltı Koleji sonrasında otelciliğe daha üniversite döneminden sıcak bakıyordum ama o dönem dil konusunda da çok şeyim vardı.
Birden?
İngiliz dili edebiyatını tercih ettim. O dönemde Alman Kültür Derneği'nde de bir 4-5 sene devam ettim. İkinci dilim de Almancaydı. O periyotta yine part-time hem otellerde hem acentalarda çalışmalarıma devam ederken yönümü belirlemiştim. Yani bu çok önemli bence. Özellikle gençler için, ben turizme gönül verenler için de söylüyorum hep. Otellerde değişik departmanlar var. Turizm anlamında da öyle. Ne istediklerini çok iyi tespit ederlerse o yolda çok daha iyi adımlarla gidebilirler.
Evet, lisanla ilgili bir okul bitirip ondan sonra da otelcilikte karar kıldınız.
Evet,
Gerçekten önemli bir şey aslında turizm.
evet.
Gerçekten çok önemli. Özellikle bizim gibi ülkeler için çok önemli.
Çok, çok. Hizmet çok önemli.
Evet, peki Çeştop Başkan Yardımcılığı nasıl oldu?
Ben 10 sene önce söylediğim gibi İzmir'e tekrar döndüğümde Veysi Başkanımız var.
Hı hı.
Çeştop'un uzun yıllar hem kurucusu hem de başkanımız. O bizi yönetim kuruluna aldı ve orada yapılan bir seçimde ben de yüksek bir oy aldığım için başkan yardımcılığına uygun gördüler. Sonra da 2-3 senede bir yenileniyor bizim seçimlerimiz. O seçimlerde yine başkan yardımcılığı pozisyonumuzu koruduk.
Yakaladılar ve bırakmıyorlar diyorsunuz.
Yaklaşık 8 senedir <laughs> çalışıyoruz elimizden geldiğince.
<laughs> Peki turizmcilerin en büyük sorunu nedir?
Turizmcilerin en büyük sorunu bana göre yani otelcilerin ve turizmcilerin genel olarak sorunu birlik olabilmek aslında.
Hı hı.
Çünkü şunu unutuyoruz ki bu bölge tanıtılması gereken, pazarlanması gereken İzmir sadece Çeşme değil bir bölge ve bir bölgede turizm ruhu sadece otelci olarak, acentacı olarak olmuyor. Yani bir bölgedeki taşıma araçlarından işte hizmet veren restoranlarına tamamı bir bütün algılanıyor. O şehir bir bütün algılanıyor. Dolayısıyla bizim ne olmak istediğimize hep beraber karar vermemiz lazım.
O noktada aslında bir yürek, bir kol kola girerek bir yürek olabilmemiz lazım. Ondan sonra tabii ki her zamanki ufak tefek sorunlarımız var ama onlar sektörün kendi içindeki problemler. Onlar çözülebilir sorunlar. Biraz daha beraber bir ruha ihtiyacımız var.
Devletten yahut da belediyelerden beklentileriniz nedir bu konuda?
Öyle bizim aslında çok büyük beklentilerimiz yok ama bize hem tabii ki manevi hem de maddi bu tanıtımlarda biraz destek olmalarını istiyoruz. Çünkü bugün bir baktığınız zaman Londra'da bir fuara gittiğinizde, Almanya'da veya başka bir yerde İtalya'nın küçücük bir kasabasını kendi içerisinde orada tanıtırken görebilirsiniz.
Hı hı.
Veya işte Yunanistan'ın bir küçük adasını orada koskoca bir standla gösterişli bir şekilde tanıtım yaparken görebilirsiniz. Ve şunu unutmamak gerekiyor. Bu çok atlanan bir şeydir. Tanıtım bugünden yarın için yapılan bir şey değildir. Tanıtım süreklilik arz eden ve ileriye dönük yapılması gereken bir şeydir. Yani bir sene sonrası, 2 sene sonrası, 3 sene sonrası düşünülerek yapılır. Önce ekersiniz, belli bir zaman sonra da biçersiniz. Bunu atlıyoruz hep. Yani bu anlamda tabii ki hem belediye başkanlarımız, hem bölgelerin başındaki büyüklerimizin hem bu fuarlarda hem de genel anlamda hem maddi hem manevi yanımızda olmaları, hatta önderliğimizi yapmaları lazım. Çünkü gerçekten şunu görüyorum, yıllar içerisinde ben de Antalya'da bu işi yaparken öğrendim ve geliştim. Antalya buna çok hakim. Yani bu bölge hep beraber bu anlamda çok gelişti. Ümit ediyorum İzmir'de de bunu yakalayacağız bir gün.
Evet, mesajlar var. Aynur Demir. İyi günler, iyi yayınlar başkanım. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki demiş Aynur Demir.
Teşekkür ediyoruz.
Tanıdık bir isim herhalde.
Evet, evet, evet.
Evet, iyi günler, iyi yayınlar. Buca'dan Çeşme'ye nasıl gidebilirim? Hazır Çeşme konusu açılmışken tekrar teşekkürler. Hayırlı cumalar demiş Berk Çetiner.
Buca'dan Çeşme'ye, yani yol olarak mı nasıl gidebiliriz acaba?
Herhalde, bilemiyorum.
Evet, evet.
Nasıl gider?
Otobandan gidebilirler. Buca'dan tabii, tabii.
Tabii ki özel otobüsü de varsa çok kolay aslında.
Otobüsle tabii tabii Üçkuyular'dan direkt otobüslerimiz var Çeşme'ye.
Üsküdar'dan otobüs de var.
Her yarım saat, her 45 dakikada bir. Direkt Çeşme merkeze ve Alaçatı'ya geliyorlar.
Hı hı.
Yaklaşık yolculukta 45 dakika falan sürüyor takriben.
Evet, başarılarınızın devamını dilerim Gökçe Hanım. İyi ki varsınız, iyi ki bu yoldasınız. Gerçekten tebrikler demiş Mehmet Aydın.
Teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar.
Serkan Bey, alttakine de bakabilir miyiz? Ela Simavin. Çok güzel yayın, beğendim. Tebrikler. En alttakini okuyamadım. Nerede?
Evet, onu ben de okuyamadım.
Tanıdığınız bir şey mi?
Yok, evet.
Bilemiyorum. Evet.
Ela Simavin, okuduk onu. Evet. Gerçekten turizmle ilgili pek şeyler yapmıyoruz. Aslında biz hep siyaset konuşuyoruz ama bugünlerde herhalde Travel Turkey ile ilgili olduğu için turizm konuşmaya başladık.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Önemli bir fuar. Evet, evet.
Ama siyasette epey ilgilendiriyor aslında turizm, değil mi?
Mutlaka bakın şöyle bugün dünyada bir bölge tanındığı zaman her şeyle tanınıyor.
Hı hı.
Ben mesela Antalya'daki yıllarımda çok uluslararası fuarlara, bir takım ödüllere gittim geldim. Hiç unutmuyorum, İspanya'da bir kalite ödülü almıştım otelimiz adına. Ve orası böyle çok büyük bir galada bütün uluslararası dünyanın her yerinden otelciler, otel sahipleri. Ben de gittim. Hepimiz böyle işte herkes smokinlerle, şık kıyafetler içerisinde. Sunucu bey beni görünce dedi ki siz dedi Türk olamazsınız dedi. Çünkü benim de İngilizcem ana dilim kadar kuvvetli.
Evet.
Ben Türk'üm dedim, %100 Türk'üm dedim. İnanamadım dedi, harikasınız dedi. Ama işte bakın orada bir noktada herkes bir elçi. Yani bir büyükelçi, bir konsolosun yaptığı, siz eğer ülkenizi iyi tanıtıyorsanız dışarıda veya içeride, o ciddi bir imaj doğuruyor. Yani gelen misafir bölgeden etkileniyor, insanlardan etkileniyor, yeme içme, bütün bunlar hiçbir şeyle değiştirilemez. Yani insanların okudukları bir tarafa, yaşayıp gördükleri bir tarafa. Dolayısıyla yani evet tabii ki politik ve siyasi anlamda da turizm bence en önemli şeyimiz bizim. Yani bizi gösteren şey aslında dışarıya tanıtan nokta. Bu konuda ben çok başarılı olduğumuza da inanıyorum. Yani ben ülkemi pek çok anlamda dışarıda kıyasladığım zaman çok fazla özelliğinin önde olduğuna inanıyorum ama biz biraz mütevaziyiz. Biz Osmanlı'dan gelen bir kültürle böyle kendimizi çok abartmayı sevmiyoruz.
Hı.
Bence biraz daha fazla olanları göstermemiz lazım. Ona inanıyorum.
Birazcık abartalım diyorsunuz.
Abartmayalım, olanı gösterelim yeter ama bunu biraz güzel anlatalım. Yani İtalya'ya gittiğiniz zaman bir makarna, bir spagetti yersiniz. Bana kimse bugüne kadar üçüncü, dördüncü bir yemek çeşidi sayamadı. Şuradan çıkalım esnaf lokantasına girelim. Kaç çeşit yemek yiyeceğimizi sayalım. Yani bizim korkunç bir mutfağımız var. Korkunç. Yani ne Fransa'da ne İtalya'da hiçbir yerde bizdeki bu lezzette yemeği asla yiyemezsiniz. Bunu hala mı dünya bilmiyor. Yani belki şimdi şimdi biraz şeflerimiz ön planda, biraz mutfak konusunda daha bir öne çıkmaya başladık ama hala gereken noktada değiliz bana göre.
Evet, Türk mutfağı gerçekten gereken noktada değil.
Evet.
Tabii onları da bir yerlere taşıyacak olan sizlersiniz herhalde.
Her biri ayrı bir konu. Tabii, tabii.
Evet, güzel şeyler. Gerçekten ülkeyi tanıtmak çok güzel bir şey.
Çok teşekkür ediyorum.
Size başarılar dileriz. Çünkü Çeşme'nin kalkınması bir yerde İzmir'in de kalkınması demektir.
Tabii, tabii, tabii.
Daha güzel, biraz evvel bahsettiğim o Rus prensesinin söyledikleri aslında her zaman kafama takılıyor böyle turizm dendiği anda.
Ya.
O duyguyu anlatmak gerekir herhalde, insanlara hissettirmek gerekir.
Hissettirmek. Tabii. Tabii.
Bir prenses hissettiğine göre bunu herhalde birçok kişiye bunu anlatmak da sizlere düşüyor.
Evet. Tabii. Evet.
Sizlere kolaylıklar dilerim.
Görevimiz. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Son söz olarak ne söylersiniz? Onu da alalım şöyle.
Ben yine söyleyeceğim, İzmir'imizin, Çeşme'mizin çok daha iyi bir noktada olması gerektiğine inanıyorum.
Hı hı.
Biz bu şehri çok seviyoruz. Burada yaşayan herkes, bütün İzmirliler. Bir birlik olabilirsek inşallah hep beraber daha ileriye taşıyacağız her şeyi. Ümit ediyorum.
Evet, çok teşekkürler Gökçe Hanım.
Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, Yenigün'de Gündem burada sona eriyor. Konuğumuz Sayın Gökçe Kesikciler buradaydı. Çeştop Başkan Yardımcısı. Turizm alanında sizlere başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Siz her türlü elçi oluyorsunuz, sadece turizm değil, Türkiye'nin her türlü elçisi oluyorsunuz.
Sağ olun. Sağ olun.
Size başarılar dileriz. Evet, yeni bir Yenigün'de Gündem'de tekrar buluşmak dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın efendim.